Bizleri Ankara Büyükşehir Belediyesi Televizyonu ve sosyal medya aracılığıyla canlı olarak izleyen değerli katılımcılar. ASKİ Genel Müdürlüğü Atıksu Arıtma Daire Başkanlığı olarak 2025/122 63 79 ihale kayıt numaralı redüktör, aeratör, pompa ve motor gruplarının bakım onarım işi ihalesi için ihale komisyonumuz eksiksiz olarak toplanmış bulunmaktadır. İdaremiz ihalesi 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun temel ilkeleri çerçevesinde ve Elektronik İhale Uygulama Yönetmeliği hükümleri doğrultusunda 01.10.2025 tarihinde saat 14'te elektronik ortamda canlı olarak gerçekleştirilmektedir. Yapılacak ihalemiz tamamen elektronik ortamda yürütülmekte olup tüm işlemler EKAP üzerinden gerçekleştirilecektir. Başkanlığımızca işletilen atık su arıtma tesislerinde bulunan pompa ve motor gruplarının planlı bakım onarımının sağlanması bu işin temel amacını oluşturmaktadır. Tekliflerin değerlendirmesinde sırasıyla şu hususlar kontrol edilecektir. Teklif mektubu, geçici teminat uygunluğu, SGK ve vergi borcu sorgulaması, yeterli bilgiler tablosu. 01.10.2025 tarihi saat 14'e kadar EKAP üzerinden doküman indiren firma sayısı 6. Teklif sunan firma sayısı 4. Şimdi e-tekliflerin açılmasından geçmeden önce idaremiz tarafından hazırlanan yaklaşık maliyeti huzurlarınızda açıklıyorum. Bu iş için yaklaşık maliyet 18.994.100 lira 4 kuruş. Teklif veren firmaların yukarıdan aşağı doğru sırasıyla isimlerini okuyarak tekliflerini huzurlarınızda okuyacağım. Birinci sırada Akmisan Pompa ve Makine Anonim Şirketi 13.615.880 Türk Lirası. Söz konusu firmanın teminat detaylarını görüntülemeye çalışıyoruz.
Evet, söz konusu firmanın vermiş olduğu teminat tutarı 450.000 Türk Lirası, geçerlilik tarihi 02.02.2026.
Uygundur.
Toplu teyit alalım başkanım.
Tamam. Şurada. Evet, buradan bir bakalım. Teyidi sorguluyoruz. Şu anda teyit sonucunda tüm firmaların, katılımcıların yasaklı olmadığı teyidini ekranda görüntüledik. Tekrar her firmayı okurken bunları tekrar edeceğim. Buraya tekrar bakalım. Evet, söz konusu firmanın teyit durumu yasaksız. Vergi borcu, SGK prim borcu EKAP üzerinden tüm için kontrol ediyor uyarısı geliyor. Zaten ikinci oturumda bunlar görülecektir. Evet. Var mı bundan bir şey soracağız arkadaşlar? Evet. İkinci istekliye geçiyoruz. Sefer Ayla Bobinaj Makina Tesisat Ticaret. Teklif tutarı 12.496.900 Türk Lirası. Teminatı 450.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 16.02.2026.
Uygundur.
Evet, söz konusu firmanın teyit durumu da yasaksız olarak ekranda görüntülendi. Yine vergi borcu ve SGK prim borcu kısımları da şu anda kontrol edilmektedir ve ikinci oturumda bunlar netleşecektir. Üçüncü sıradaki istekli Ernet İnsan Kaynakları Özel Eğitim Danışmanlık Organizasyon Temizlik İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Söz konusu
Teklif okumadınız başkanım.
efendim?
Teklif okumadınız. Teklif
Tamam. Söz konusu bir saniye. Firmanın vermiş olduğu teklif 17 milyon 131 bin 930 lira. Teminatı 514 bin lira, geçerlilik tarihi 28.01.2026.
Uygundur.
Teyit durumu yasaksız. Vergi borcu, SGK prim borcu kontrol edilmektedir sistem üzerinden. Dördüncü sıradaki Alemdar Pompa İnşaat Elektrik Makine Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi vermiş olduğu teklif 16 milyon 670 bin 580 lira. Teminatına bakıyoruz. Teminatı 600 bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 30.01.2026.
Uygundur.
Söz konusu firmanın teyit sonuç formuna bakıyoruz. Durumu yasaklı olarak görüntülemektedir. Vergi borcu ve SGK borç detayına bakıyoruz. Yine EKAP üzerinden kontrol edilmektedir. Değerli katılımcılar, özetleyecek olursak dosya indirilenin 6, teklif sunan firmanın da 4 olduğunu ifade ettik ve huzurlarınızda isteklerin tekliflerini, tutarlarını huzurlarınızda okuduk. Bundan sonra değerli katılımcılar, teklif dosyaları ihale komisyonumca değerlendirilecek, sonuçlar EKAP üzerinden bildirim gönderilecektir. İhaleye katılım sağlayan firmalara ve bizleri canlı olarak takip eden tüm vatandaşlarımıza idaremiz adına teşekkür eder, saygılar sunarım.